Değerli dostlar, selamlar. Bir taraftan tabii bugün e, gündem siyaset ağırlıklıydı. C H P'nin davası vardı. İşte dava bildiğiniz gibi hiçbir tedbir almadan yirmi dört Ekim'e ertelendi ama bugün bir taraftan da yine Maliye Bakanlığı Ağustos ayı e, bütçe gerçekleşmelerini paylaştı. Yine tabii beklediğimiz gibi faiz, yani yüz yetmiş dokuz milyar T L Ağustos ayında faize ödenen rakam oldu. yüz yetmiş dokuz milyar T L. Yani, e, iki bin yirmi dört Ağustos ayında ödenen faiz sadece doksan yedi milyardı. Bu yıl yüz yetmiş dokuz nokta yedi milyar T L faiz ödendi. Düşünün ki iki bin on sekiz yılında sadece bir yılda ödenen rakam yetmiş milyardı. Bugün bir ayda yüz yetmiş dokuz milyar faiz ödendi. Bu yıl Ocak-Ağustos dönemi bir nokta dört trilyon T L faize ödenmiş oldu. E, bütçe açığı bu ay bir önceki aya göre tabii fazla vermiş olsa da Ocak-Ağustos döneminde de bütçe dokuz yüz yedi milyar T L açık verdi. Bakın, bu açık verirken ve bu kadar faizi öderken hep bunu söylüyoruz. Biliyorsunuz daha yakın zamanda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aldığı kararlar. Bu piyasaya bu kadar yapılan zam, yani sekiz yıldır ücretlere düşük zam, yani bütün çalışanlara düş-, düşük zam, vergi artışı, kamu hizmet bedellerinde artış, yeni vergiler, ücretsiz kamu hizmetlerinin ücretli hale getirilmesi, ülke varlıklarının satılması ama bütçe bir bakıyorsunuz yine açık veriyor. Bütçe yine yüksek faiz ödüyor ve işte, e, önümüzdeki orta vadeli planda da yine iki trilyonlar, üç trilyonlara yaklaşan bir faiz ödemesi daha öngörülüyor. Bu öngörü ne kadarı gerçekleşecek bilmiyoruz ama şu son altı yılda on üç trilyon faiz ödemesi planlanmakta. İlk iki yılı zaten ödendi ama toplamda önümüzdeki iki bin yirmi sekize kadar on üç trilyon T L faiz ödemesi yazık. Yani bu paralar ki önümüzdeki dönem işte köprü ve yolların da işletim hakkının da özelleştirileceğinden bahsediliyor. Yani bu tabii ki ekonominin toparlanamayacağının ispatı, açı-, bunun bir itirafıdır aslında. Yani o yüzden ne yaparsak yapıp toparlayamıyorsunuz sonuçta. Ya bir de bu kadar her şeyde rekor kırdık diye bahsettikleri bir ekonomiden bahsediyoruz. Yani tarımda, sanayide, savunma sanayinde bir de bizim üretip, e, ihracatta rekor kırdığımız, tarımsal hasılada rekor kırdım dediğimiz bir ortamda bunları yaşıyoruz. Hem bunları yaşıyoruz, gaz buluyoruz, petrol buluyoruz, piyasaya zam yapıyoruz, yeni vergi koyuyoruz, çalışanlara düşük ücret veriyoruz ama bütçe açık veriyor, bütçe aşırı borçlanıyor, bütçenin faiz miktarı artıyor.